Merhabalar arkadaşlar. Bu arada yalnız ilk defa böyle bir yer görüyorsunuz. Yani şu an farklı bir yerdeyiz. <laughs> Umarım bir şey olmaz. Zaten bir şey olmayacak da ben nedense bunu açıyorum. Sürpriz yapacağım. Bugün Polly Pocket evini inceleyeceğiz. Çünkü ben de bunu bayağı acayip sevdim. Durmadan oynayasım geliyor. Şuna bakar mısınız? Çantası falan. Koalalı. Arkası da böyle. Bir de böyle kalpli bir tane kulpu var. Her neyse sırada açma vakti. Buradan böyle açıyoruz. Ve içinde bam bir sürü şey var ama biz ne yapacağız biliyor musunuz? Böyle yapacağız ki böyle daha güzel olsun. Yani zaten böyle yapılacak ve böyle yapılması da gerekiyor. Benim böyle gelmem lazım arkadaşlar. Ben burayı hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hazırladım. Şöyle bir göstereceğim içini size böyle. Böyle. Koalalar da burada. İşte ve sırada en güzel yerlere geldik. Ay, bebekler nerede diyorsanız şu anda birazcık şöyle yapalım. Buradalar. Yani buraya koydum. Buraya koyabilirim. Şimdi en özel kısımlara geldik. Burada bir tane şey var ya, elimden gözükmüyor. Burada bir tane bir şey var. Bakın. Gece olabiliyor. Sabah. Gece. Ve böylece sabah ve gündüz yapabiliriz. Burada balonu var. Ve burada da gizli yer var. İçinde hayvancıklar var. Burası böyle dönebiliyor. Hayvancığımız da. Ve timsah hareket edebiliyor. Sırada buraya geldik. Burası neresi diyorsanız bu bir karavan. Oy. Devrildi. Ama her neyse. Düzelttik yine. Şimdi minik bir oyunu oynayalım. Bunlar şimdi kampa gelsinler. Veya bunlar zaten kampta olsunlar. Tamam, uyutalım.
Sabah olarak başlayalım. Ah, merhaba, merhaba. Yani günaydın. Aa, arkadaşlar şurayı göstermeyi unuttum. Yemek pişirirken nasıl pişiriyoruz biliyor musunuz? En sevdiğim yerden birisi orası. Bu yer. Bakın gösterebilirsem tabii göstereceğim. Böyle çevirerek et pişirebiliriz. Kahvaltıyı yaptıracağız şimdi onlara. Ops. Şimdi kahvaltı vakti. Sonra da eğlenceler. Kahvaltımızı hazırlamak için ben balık tutacağım. Tamam. Pişk, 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 pişk. Balıklar dizelim. Evet, dizdik, pişmesini bekleyebiliriz. İçeri geçip, değil mi? Evet. Piş, piş. Aa, pişmişler. Şunları alalım. Masaya koyalım. Şunu böyle çekeyim. Yoksa göremeyeceksiniz. Evet. Hadi oturup yiyelim artık. Evet. Aa, koalalar var. Merhaba koalacıklar. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, sanırım diyorlar ki biz çok acıktık. Birazcık mama verin diyor. Alın bakalım. No, no. Yam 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 yam. Yemekler bitti. Evet, sırada eğlenebiliriz. Oo, gördük. Güzel, sonuçta timsah hiçbir şey yapmıyor. Pişk, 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 pişk. Ben birazcık balona bineceğim. Tamam. Ben de birazcık buraya açayım. Ve terasta oturayım. Aa, terası yuva yapmışlar hayvancıklar. Merhaba. Yani. Tamam. Yatın bakalım siz. Sizi yerinize koyalım böyle. Koyduk ve sırada ben de buraya oturabilirim.
Oho, hava balonu neden havalanmıyor ya? Oo, şimdi kalkacak. Oo, oo, kalktı. Gerçekten burası çok yüksek. Ne ara akşam oldu? Her neyse hadi gel. Hadi uyu. Hadi akşam yemeğimizi yiyip yatalım artık. Değil mi? Evet. Elbette koalalar pişirecek veya timsahçık. Hayvancıklar. Hayvancıkları koyalım yerine. Kalmasınlar dışarıda. Ay. Evet koyduk. Sırada et pişirmece. Koyalım. Dım dım dım. Bitti. Sırada yemek vakti. Uy. Aa, kafam. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Yeterli. İyi geceler. Biz yatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.